Abiler şimdi benim karakterimin adı bu. Ben bak biraz hastalanmışım, hatta hastaneye gideceğim birazdan.
Az siktir, arabamı çalmışlar.
Bu serverda hiçbir şekilde NPC yani offline karakter yok. Oyunda gördüğümüz bütün arabalar, bütün insanlar, bütün meslekler şu anda gerçek insanlar tarafından yönetilmekte. GTA 5 Grand RP'nin birinci serverındayız biz. Sağ üstte bakın, benim ID'min yanında online insanlar yazıyor.
Ateş.
Şu anda gecenin bu saatinde, gece saat 3'ü 10 geçiyor. 635 kişi canlı abi. Şimdi önce nereden başlayayım? Önce telefonumu bir kapatayım. M'den başlayayım. Şimdi bizim bir ailemiz var abi bu serverda. Bizim ailemizde Tarkan Reis, Merdo, bu merhaba ben Mert, Danny Montana, Bart Scott, Hiram Abbas, Azat Karagül. Burada istediğiniz nick'i yapabiliyorsunuz. İşte Muratcan, Ateş burada.
Bakıyorum bakıyorum.
Bu nickleri istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz abi.
Bakıyorum.
Chris Briz mesela Mafik, Bucalı Bela, Kubilay. Böyle istediğiniz ismi alabiliyorsunuz. Şimdi ailelerin mantığı ne derseniz abi, aileler kendi aralarında çatışabiliyor. Biz gidip başka ailenin evini soyabiliyoruz, garajını soyabiliyoruz veya başka aileye ajan gönderip böyle onların arasına girip bir araba alıp bizim ailemize getirmesini sağlayabiliyoruz. Yani gerçek hayatta ne yapabiliyorsak onları yapabiliyoruz. M'ye bastık. Aileyi anlattım. Shop'a geldiğimizde bak burada 24 Grand Coin var abi bende. Oyunda bildiğim kadarıyla 1 Grand Coin eşittir gerçek hayatta 1 dolar. Yani 1 Grand Coin eşittir 10 TL gibi düşünebilirsiniz abi. İsterseniz Grand Coin'le bu arabaları alabiliyorsunuz oyunda. Mesela 280 Grand Coin'e Bugatti Chiron alabiliyorsunuz. 100 dolara bunu alabiliyorsunuz gibi düşünün. Ya da Grand Coin yükleyip bunları açıp abi buradan da işte şanslıysanız kasa açıp araba alabiliyorsunuz.
Oradan değil de ateş.
İkincisi üst baş, işte çanta gibi bir sürü şeyler var veya nakit para satın alabiliyorsunuz buradan. Voice chat burada var. İşler. Abi işlerin saatlik verdiği maaşlar değişiyor. Mesela şu anda siz oduncuysanız ortalama bir maaş alıyorsunuz. Elektrikçi olabiliyorsunuz, çiftçi olabiliyorsunuz. Oilman. Oilman nedir hocam? Oilman'in Türkçesi.
Benzinci.
Benzinci olabiliyorsunuz.
Pompacı.
Gidiyorsunuz benzin çıkartabiliyorsunuz. Taksici olabiliyorsunuz. Taksicilik beni çok sarmıştı. İşte kamyoncu olabiliyorsunuz. Balıkçı olabiliyorsunuz. Otobüs şoförü olabiliyorsunuz. Sokakta yiyecek satabiliyorsunuz. Kamyon tırı sahibi olabiliyorsunuz. İşte inşaatçı olabiliyorsunuz. İtfaiyeci olabiliyorsunuz. Collector dediği bankalardan bankalara para taşımak herhalde bu, bilmiyorum. Pilot olabiliyorsunuz abi. Bunların hepsi oyunda maaşı olan, belirli bir saatte yaptıkça size para getiren şeylerden bir tanesi. Şu anda bir işimiz yok. O yüzden başka bakıyorum. Envanteriniz var. Silah almak için. Ha, bu arada araba kullanmak için oyunda ehliyet almanız gerekiyor. Ehliyet için gidip ehliyet kursuna yazılıyorsunuz. Silah kullanmak için gidip silahlarda işte silah ruhsatı almanız gerekiyor gibi gibi. Tabii ki de GTA olduğu için bunların hepsinin illegalliği de var. Yani birazdan evden çıkayım. Benim kendi arabamı da size göstereyim abi.
Daha şöyle ya, koskoca serverda şu anda 700 kişi online yani, bir de onu da söyleyeyim şimdiden.
Bende 637 yazıyor aynen.
İşte 637 yani 700'e yuvarladım ya.
Bak burası bizim evimizin garajı abi. Benim arabam nerede?
Ben de abi getiriyorum.
Çalındı kanka o ya.
Hadi getirsene Ateş.
Abi beni hastaneden alabilir misiniz bir de?
Ben şeye geleceğim. Hastaneye geleceğim, seni alırım. Bekle. Hangisindesin?
Tamamdır abi. Hangi şehirdekindeyim abi direkt?
Ha, bu arada şöyle bir şey de var abi. Oyunda bak mesela bunlar yabancı. Tarkancığım selam.
Merhaba.
Ha, Muratcan da geldi. Ne haber Tarkan, nasılsın?
İyi ne olsun. Seni sormalı.
Hızır Tarkan.
Tarkan bizim ailemizden biri abi. Şimdi arabamızı bir tamir edelim.
Peki polise yakalanma var mı? Kanka şöyle söyleyeyim. Emre, oyunda hırsız olabilmek için gidip birisine saldırman, bir polisin seni yakalaması, mahkum olman, hapiste gardiyanı ikna edip tuvalete çıkıyorken oradaki hırsızlardan bir şey öğrenmen ve bu sayede araba çalmayı öğrenme skillini kazanman gerekiyor kanka. Anladın mı demek istediğimi? Olay bayağı hani şey değil. Mikrofonu kapat kardeş amına sıçamdan harbi öte yani. Belalı olman gerekiyor. Mesela bak şeyi de söyleyeyim size. Biz şu anda bizim evimiz burada, tamam mı? Bizim evimiz şu an getto'da abi. Şu sol taraftaki 700 işte bilmem kaçlı olan ev bizim evimiz, az önce benim çıktığım ev. Biz mesela çok tehlikeli bir mahalledeyiz. Bizim olduğumuz alanda her an birisi tarayabilir bizi ve her an birisi evimizi soyabilir. Getto'nun yaşandığı bir yerdeyiz. Biz hatta geçen Muratcan'ın yayınında burada terör estirdik bayağı yani. İnsanlara korku verdik. Green Zone dediğimiz yer, paranın üstünde Green Zone yazıyor. Orada İngilizce konuşmak zorundayız abi server kuralları gereği. Yani konuşmasak da sanmıyorum bir şey olacağını da. Dörtleri yakın burada.
Ne oldu ya?
Muratcan şu çocuğu
Ama az daha ileri gideydik ya.
bana bir el uzatın bakayım, bir el sıkışalım size. Bir isimlerinizi göreyim. Maskeyi çıkarabiliyorsan çıkarsana. Öyle el uzatmak değil. <laughs> El uzatıyordur. Ya da shake hands. Böyle yaptığınız zaman insanların nickini öğrenebiliyorsunuz abi. Jack Cash.
Memnun oldum abi.
Ben de memnun oldum beyler.
Tabii tabii.
Okan Yeten. Şimdi beyler bizim güzel bir ailemiz var. Bence server'ın en çok büyüyen ailesi biziz şu an. Hemen hemen herkes almaya çalışıyoruz Türklerden. Ve çok büyük planlarımız var. Birincisi Muratcan Gökdemir, bu ailedeki aile alım konularına bakan kişi şu arkadaş yanımdaki. Ya yere düştü az önce.
Orospu'yu bir döveyim de geleyim.
<laughs> Bize deli adam lazım. R yapmayacak adam lazım. 2 gündür serverdayız. Yani server'ın en baba ailelerini bile kafa tuttuk. Ha dayak yedik mi? Yedik, orası ayrı. <laughs> Ama kafa tuttuk yani.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Silaha mermiye bile kafa attık. Şakasız bu arada. Yumrukla koştuk.
<laughs>
Yine de yaptık bunu. Biz de ölüme gelecek adam lazım bizle.
Evet.
Geto'da evimiz.
Her zaman abi, her zaman abi.
Bak getoda ganglerin bulunduğu yerde evimiz.
Dalarız abi her zaman.
Yani evimiz Esenyurt gibi bir yerde, öyle söyleyeyim yani gerçekten.
Gerçekten
Abi evinize geldim abi.
yani, hırsızlığa mı geldiniz lan?
Hayda, tamam.
Harbi abi.
O zaman Muratcan sizi eve birkaç soru sorsun size. Siz şey yapın. Ona göre ben aileye alım yaparım.
Tamamdır abi.
Şimdi arkadaşlar öncelikle ben Muratcan, bu ailenin abisi de benim.
Dur bir dakika Muratcan, beklesene bir dakika.
Bu Alper yanında gördüğünüz arkadaş da babasıdır.
Dur.
Karısı henüz gelmedi, gelecek o da şehre inşallah. Dediğim gibi evimiz getoda, tamamıyla belalı bir yerde. Her an çatışmanın dönebileceği, her an başınızın belaya girebileceği bir yerde. Daha geçen gün Black Market'te ikimizi taradılar. Bizim Emo var. Onunla beraber beni taradılar.
Ateş kamerayı çıkar.
Daha yeni çıktım. Aynen mikrofonu biraz daha aynen. Demem o ki online süreleriniz nasıl mesela? Biz gerçekten biz çalışacak adam lazım, anladın mı?
Heh.
Bizle beraber mezara gelecek adam lazım.
Abi sabah 6'dan beri amelelik yapıyorum.
Sabaha kadar.
Mezara gelir misiniz?
Her zaman abi, her zaman.
Geliriz abi evelallah.
Tamam, kaldır o zaman ellerini bakayım. Kaldır elleri. Sen de kaldır. Korkuyor musun?
Sık öleyim abi, sık öleyim.
Helal helal beyler.
Aa, tamam kanka, al at at.
Peki bir saniye beyler, kameramanı bu tarafa alabilir miyiz Tarkan Bey?
At davet at.
Bu calı bela sizi bu tarafa bir alabilir miyiz? Hem yatakta hem de mutfakta söylenebilecek bir cümle alalım sizden.
Teşekkürler. Konuşmuyor galiba yani konuşmadan. Muratcan Bey sizden alalım hem yatakta hem
Tabii.
Bir daha söyle, duymadım.
Yani hem yatakta hem de mutfakta söylenecek bir cümle.
Çok lezzetli.
Ateş Bey siz ne düşünüyorsunuz?
Tabii. Evet, kesinlikle öyle. Katılıyorum. Teşekkür.
Okay stranger, stop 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 stop.
Oh, wait, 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 what?
Can you hop off? We have a question for you.
Oh, this guy all new, all news.
Yes, but I have a question for you. Can you come out of the car?
No, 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 no.
Please man, can I ask you here?
Fuck all, fuck all.
Ananı sikmedim mi senin? Senin ananı sikmedim mi bak? Yani gel de şu gangster olma şu dünyada kanka.
Ezdi bu arada, hani oğlum atlardınız merminin önüne, adam beni ezdi geçti amına koyayım.
Şu dünyada gangster olma kanka.
Daha aileye gelmeden hiçbir şey yapmadınız.
Stranger, can you come out of the car?
Kime baktın?
1450
Bir dakika dur dur. We are doing interviews in the server. Can you come out of?
Care.
Okay, can I ask you something?
Bro, Why is there so many?
We are family and we are reuniting.
What's your family?
Brotherhood.
What is it?
Brotherhood.
Brotherhood.
Yes.
That's your family.
Yeah, that's my family.
What is this?
This is quick little interview for you.
Nah, I'm good, bro.
Then go away, go away.
Okay, go.
<laughs> What are you gonna do? <laughs> Why'd you
Lan adam
Adam sıkıyor, adam sıkıyor, adam sıkıyor.
Lan beni vurdu adam durduk yere.
Lan he shot.
Kim bu?
Orospu çocuğu screenshot. Ananı sikeyim. Screenshot alamayayım diye.
Abi beni unuttunuz.
Amınıza koyarım lan!
Lan Ateş ne yapıyorsun? Bizimkileri izliyorsun. Ayı. Adamlardan daha çok zarar verdin sen bize ya.
Abi. Beni kaldırabilecek var mı acaba?
Öldü. Ölmüş olması lazım.
Sıkıyor, hala sıkıyor, hala sıkıyorlar.
Yukarıdan sıkıyor.
Herif bana ta...
9-9 vurdum, ölüyor.
Şunu tamamlayalım gel. Hayırdır lan?
Gitti gitti.
Bana geri geliyor bu.
Hayırdır oğlum? Why did you... Bir dakika.
Mumaklarına gel, mumaklarına gel.
Why did you shoot us ha?
Ananı sikeyim.
Biz hiçbir şey yapmadık yine bak onlar sıktı. He's shooting me, shooting me. Amına kodumun gangsterleri sizi. Ananı sikeyim ne oldu?
Abi beni yıktılar.
Ambulans çağırdım. Kubilay sen beni mi vurdun yanlışlıkla?
Abi ben ölüyüm. İlk beni öldürdü adam.
Abi bir şey diyeceğim, fark ettiniz mi?
Yani abi bir şey söyleyeceğim. Ne oldu da bu adam bize saldırdı durduk yerde?
Neden?
Hiçbir şey
Evet ya.
Raport.
Bizim az önce sıktığımız bu muydu?
Report.
Değildi değil mi?
Değil oğlum.
Ulan polis beni iki yıldız niye arıyor? Bir sikerim lan böyle mantığı. Ben masumum ya. Ulan what did we did to you? Why did you? Oğlum
Belamı sikti attı bana ya.
Abi iyi misin?
Abi iyi misin?
Abine sokayım. Hep senin yüzünden geldi bunlar başımıza.
He iyiyim amına koyayım, konuşamıyorum ki.
Aha Alper abi hapis yatacak galiba.
Alper hapse girecek galiba.
Abi oho kanka aç kapıyı gardiyan.
Kanka girersen hırsızlığı öğren de gel, hırsızlığı öğren, daha iyi.
Abi vurayım hapishanede de o. Abi vurayım mı?
Hapishanede de o mu? Vur vur vur.
Herif bir sıktı bana amına koyayım.
Vur bari.
Tak dedi.
Duymuyor ki beni, vur. Bu da amını sikeyim. Okan'ı da aileye aldık. Beni dövüyor amına koyayım. Ben neredeyim şu an?
Bu adam beni kaldıracak mı?
Hastanede uyandın, hastanede, hastanede.
Hastanede uyandım da iki yıldızlı aranıyorum oğlum.
Sen git teslim ol abi.
Bence de git teslim ol. Delikanlı gibi. De ki abi ben bir şey yapmadım.
Hello. Can I talk to you? One of you guys.
Please talk.
How can I help you? How can I help you?
I need help guys. Me right here.
What's up? What's up?
We were doing Interviews outside of the hospital with my family. They were here. So one of the guys just hit my family member. Then we shoot back him, and I am searching by 2 stars right now. I am innocent, dear officer, and how can I get rid of these 2 stars?
You literally said you shot a cop, so I don't
No, not cop, not cop. No, no, no. I didn't shot a cop, bro.
So you're telling me that you shot a cop?
No, no, no.
Yeah, you You literally just said that. He just admitted to shooting a cop.
No, no.
And he admitted to stars.
Hold on.
No, guys, show me your passport. Show me your passport.
Okay, who?
This kid just said.
Okay.
This kid just said he shot a cop.
Chill out, Caleb, Jamie, chill out, chill out. The guy, listen here. If it's by an accident and you had to shoot a stranger, okay?
Yes.
Like, we don't want to arrest you or anything right now.
Okay.
So wait out 2 hours and they're gonna disappear, okay?
Why is it so foggy?
Okay, officer. Thank you guys.
Yes, that's all you have to do. Just wait.
But we didn't do anything. A stranger just shoot us, bro, and then we fire back, and I'm innocent. I didn't do anything.
You literally said you shot a cop.
No, I didn't eat a cop, man. I didn't do that.
You said that in the process.
Ananı sikerim senin, yalancı orospu çocuğu. Okay, officer, so I'm going then.
Jamie,
Thank you, officer.
Chain of command.
Just wear a mask, I guess.
Okay. Ananı sikerim senin.
Just wear a mask, okay?
Amına kodum yalancı.
That's all you have to do if you gotta kill someone.
Oh, what's called? Come here, Azo, come here, come here, come here. If you go, come here.
Ne oldu lan?
Yo, come here.
Me?
Yeah, look, if you go here, you can get rid of your stars. Look, flex your E muscle. I want to surrender.
Yes.
Are you sure? And yes, and it automatically, you know.
No, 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 no.
Siktir. Alper!
Ulan orospu çocukları beni buraya attınız.
Abi.
Mapusa düştü amına koyayım.
Bir dakika, dur dur dur. Oyun içi, oyun içi. Hello, hello, hello officer.
Hello.
How you end up here, man?
Bro, I was talking to the police and he was teaching me this game. I accidentally clicked A and I want to surrender, then I'm here.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
You can, bro, I'm swearing, you can ask that police too. I'm innocent.
I know you are innocent, but you got detained.
Emo.
I am also innocent.
Let me tell you my story, okay? If you guys want to listen me. We were in the hospital with my family and you know, bro, don't cut my word, don't cut my word.
Look,
First of all, let me talk with the officer, okay? Hey, what the fuck, man?
Sorry, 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 sorry.
Sorry, sorry.
Don't do this,
Okay. Bro, I watch all the Prison Break movies.
Wait a sec, wait a sec.
Yes, okay.
Okay, I understand. 10 10 0 850. Go with an officer. Daddy, take him with you above upstairs.
Wait, I have a
Okay, go. Go, go, go. I'm innocent. Dear officer.
Go upstairs. Daddy, take him to upstairs over there. No, no, you don't need to shoot him.
Officer'a şöyle bir şeyler yapalım.
My killer has been released, and why am I still here? This is I mean, my hostage taker has been released. Why am I here?
Aman, I need to talk with someone.
And take you with him. Okay, take him, Teddy, because you need to go upstairs.
Okay, dear officer, can I talk to you for a moment?
Stay a bit back. Stay a bit back from the door.
Okay. I'm here.
Show me your ID card.
Documents.
G documentation.
Yes, this is my ID. You are not a member of an organization.
Yeah, you don't show ID, you can show passport.
As you can see, I'm clean as, you know, clean as fuck, stranger, officer. Oh, Dr. Potato.
Yeah, you will be, yes.
Okay, close the door for a second. I will be right back and I want to talk with you, okay? I want to explain myself to you, dear Dr. Potato. Okay?
No problem.
Bir saniye bekle, amına koydum şimdi senin, bekle. Senin ben ananı siktim şimdi. Ananızı sikmedim mi şimdi? Hey, hey. I need to talk to someone, Potato. First of all, let me tell you the exact story, okay? Not lies, not cap or anything. From the beginning, we were doing game things in the hospital.
Okay.
You know, I was sick and doctor gave me pills. Then I'm okay. No more sick. Then I was going around with my family. You know, family brotherhood, my family, bro. I'm the owner of the family. And one of the random guys who actually have like 4-digit number of the ID, the old players, come and swear at us. Even though we didn't do anything, he shot my family. Then we shot back at him. Then we died. We all died. Okay, we all no more live, no more alive. Then the police was searching me with 2 stars and I didn't accept this, and I go to the police department. Why you are searching me 2 stars? I didn't do anything.
Open door, open door.
Ulan bir dakika.
My friend is...
<laughs>
Wait a sec, we have a visitors.
Wait, oh, my visitors. Aa, lan they are my family. Come come. Ananı sikeyim.
Bro.
Ananı sikeyim, Muratcanlar geldi.
Bro, please open door.
Aa siktir lan.
Ha, sen konuş.
Lan Murtizane? What the fuck? I'm sorry. Sorry. Wrong button. Sorry.
No problem.
Vallahi wrong button bro. Aa, this is tahliye, right? Baba çıktı hapisten. Aa, tahliye oldum. <laughs> Bugün bizimkiler kaldı amına koyayım içeride. <laughs> Muratcan hapse girdim Melen. Bana bak amına koyayım. Beni kurtarmaya geliyor aklı sıra. Guys, can I ask something to you if you know?
What's good, bro?
Bro, they were visiting me. Ha, okay, they here. Okay, thank you bro. Lan ne yaptınız lan? Hapse mi girdin lan?
Ya Oğlum içeride seni arıyoruz biz amına koyayım.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Kaçtım kanka. Bitti bro, bitti. Tahliye oldum. Benim araba nerede? Ateş benim arabayı sattı, tarlada yedi değil mi amına koyayım?
Oğlum Okan'ı aldılar içeri bu sefer. Şu Okan'ı aldım, aileye aldım çocuğu. Gelsene be.
Dur bir dakika. Oğlum siz burayı nasıl buldunuz amına koyayım kanka? <laughs> Tipe bak, mekana bak. Oo.
Nasıl?
Dr. Potato, I'm free.
Oh, Alper, that's nice.
Ha. Do you want to listen more?
What I want to more?
Listen the story fully.
Yeah, sure. Why not?
Huh.
Abi 5 saattir İngilizce konuşuyorum ya.
Look at these guys. These guys are my family, okay? These guys, one of my brothers, yes.
Yeah, these guys.
And they shoot us.
Evet, kafam karıştı.
They shoot us, and we said, why? Why? Why you doing this? And then we didn't stop, bro. Gratatata, gratatata. They all dead. And we are here. Dr. Potato, thank you. Dur bir dakika.
Okay, listen. Next time when this happens, just call police rather than da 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 da, okay?
Okay, but bro, we don't have R. You know R? The Back shift.
Oğlum daha yeni çıktın, hadi gel gidelim.
Dur bir dakika. Can I ask you something, Dr. Potato? Wait. Oh, bu çocuğa da yapalım yani. Wait, wait, I am searching for microphone. Neredeydi mikrofon ya? Okay Dr. Potato. Kamera var mı beyler? Okan kamera açsana, YouTube atarız bunu.
Çıkartıyorum, ben çıkartıyorum.
We are trying to make YouTube videos, you know. Dr. Potato, say something that you can say in the bed and the living room at the same time. In the bed or while eating the breakfast.
I need more.
Oh, Dr. Potato. Thank you, thank you.
Have a nice day.
Allah'a emanet bro.
Peki.
Bu mikrofonu da götüne sokarsın Muratcan artık gel. Bucalı Bela sen niye konuşmuyorsun bro? Sen bu ailenin psikopatı mısın bro?
Bro gördün mü nasıl içeri daldım peki? Böyle de delikanlıyız. Bu arada Okan aramıza katıldı ha.
Kardeşim Okan'cım hoş geldin. Aa Emolar gelmiş.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Aa, hoş geldiniz. Neredesiniz? Puşlar adam tutuklandı amına koyayım. Neredesiniz?
Haberini aldık geldik, ne bağırıyorsun abi sen, bak yaşlı başlı adamsın.
Bir şey
Allah Allah. Ben içeride polislerle ne çektim, haberin var mı?
Beyler, bir dakika, şöyle bir sorun var benim. Bütün bu yaşananlar yaşanıyorken ateş orospusu benim arabayla nereye gitti?
Ateş şu an birini alıp geliyor. Gel abi benim arabaya gel.
Bu stranger kim bir dakika? Bro, bu kim benim arabayı almaya çalışıyor?
Hello. Oo, Dur dur yapma Muratcan, önce uyarmamız lazım.
Senin var amına korum ha.
Bro, don't do things like that, okay please. We are family, we are more crowded.
Kapıyı da gidelim ya.
Yani you know what I mean, vermeyeceksek bak arama.
Benim arabaya bir...
Bro, bir dakika, arabayı don't aragaz, don't aragaz. Bro, I am the owner of this family first of all, and I just got out of the prison. So don't get on my nerves first of all, one. Two, don't touch my family numbers, okay? Play safe. Get out of here, get out of here. Hadi, hadi abi. Bir de silahımı gördü mü diye yarağını gösteriyor çocuğa.
Get out.
Bro, don't call for Bella. Go, go, go bro, go. I just got out of the prison. Go man. Etme kuzum, etme. Ah, you were the masked one on the şey. We were in the same prison man.
Geldim abi, abi geldim abi. Alper abim kurtuldu mu Alper abi?
Ulan dur dur, bu benim mapus.
Anca mı geliyor?
Dur dur, mapus arkadaşım bu benim.
Abi geldim abi.
Harbi mi lan?
Ulan me Alper, we were in the same prison. You know? Mapus kardeşim.
Oh, were you I accidentally
I got you bro.
Muratcan abi geldim abi.
Yes, I accidentally punch and then I punch you back. Do you remember? I'm so sorry. Come, come, hug me, hug me man.
I'm sorry ya.
Dur şöyle yapalım. Come, come ya oğlum ben.
Hey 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 hey.
Come, come.
Oğlum yüzümüzü kızartma bir günde amına koyayım.
Bro, okay, we are going. Then take care of yourself. Don't stay in the trouble. Allah'a emanet bro.